Merhaba arkadaşlar, bugün Philips yedi yedi bin Series Speed Pro Max'ı inceleyeceğiz. Kutusunu açıyoruz. Ve özellikleri burada yazıyor böyle. Kenarları temizleyebiliyormuş. Koltuk altı kolay temizleniyor. Bir de böyle araba süpürgesi olarak da kullanabilirsiniz. altmış beş dakikada şarjı bitiyor. yirmi beş nokta iki voltta şarj oluyor. Kutu içeriği. İlk önce önde böyle bir normal şey çıkıyor. Normali bu. Sonra standa çıkıyor. Anladığım kadarıyla. Biraz daha koltuğa falan yönelik gibi duruyor. Ve sanırım hepsinde şöyle bir şey var ya da bazılarında. Şuradan çekince bir şey oluyor. Ha, şura çıkabiliyor. Sa robotu robot şeyi sabitlemek için süpürgeyi dübel ve vidalar. Uzatma borusu ve böyle al, al, almak için şöyle tüylü. Burada da süpürgenin kendisi var. Şimdi dikkatli açalım. Çalışıyor mu? Bunun şeyi yok. Nerede? Şarj aleti yok. Bir dakika. Ha, bu pilli değilmiş. Lan bir dakika, şarj kablosu çıkar diyordu pakette. Ha.
Burada şarj aleti var. Şurada bir şey var. Buradan takıyorsunuz, şarj oluyor. Şimdi bence testleri yapma zamanı. Arkadaşlar birkaç birkaç ay önce şöyle birkaç gün önce şöyle bir şeyle uğraşmıştım. Bayağı bir böyle şey bırakmıştı. Ha, bunları temizliyor mu ona da bakacağız. Arkadaşlar bayağı güzel aldı. Bir tanesi bundan büyük geldi. Bayağı büyük aldı abi. Bayağı iyi aldı. Arkadaşlar bence çok güzel bir şeydi. Süpürgeydi. Arkadaşlar böyle şey kullanım kitapçığı şu zarfın içinden çıkıyor. Bu arada söyleyeyim size. Nasıl ya? Arkadaşlar bu ses güzel miydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu malzeme dikey mi konuluyor yatay mı? Ha, şuraya şöyle. Herhalde. Arkadaşlar. Burada yeniden koymak bayağı zormuş. Böyle bayağı iş istiyor. Nasıl paketlenmiş ya? Böyle koysam bu sefer de buraya geliyor. Peki bir şey mi kaldı ki?
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bayağı zor bir kutulanmış set. Çıkarması kolay ama koyması zor. Hmm. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.